Yapamayacağını ikimiz
Kes kes boş yapma.
Susun susun.
Anlıyorum.
Hayır bak.
Kes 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 yapma.
Kes.
Ayakta kalan son oyuncular kazandı.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Çanta yok.
Kanka.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi.
Bay bay. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Patrick. Tut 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 tut.
Helal.
Ha, ne yapıyorduk?
Helal
Dostlarımı yok edemezsiniz. Biri indi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oy oğlum ne yaptım amına koyayım?
Kanka gireyim mi teleport içi, emin misin?
Spike yerleştirildi.
İyi savaştın.
Hamam içinde var, hamam içinde. Reyna.
Bir düşman kaldı.
Çözüyorum kurun.
Neredeydi Reyna?
Dinlen.
Hepsi e, iki şey var.
Gelin B'ye çabuk.
Toprağa dön.
Hepsi burada.
Av başladı.
Beyler ikisinin de canı çok az.
Öyle kapıyı tarıyorlar, öleceğim. Sen gelme, kapıyı tarayacak, kaçma amını sikeyim. Ya ya.
Amına koyayım, bu ne ya?
Oğlum niye ses veriyorsun? Kapı tarıyor zaten adamları. Çıkacak. Delik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat!
Açayım mı ultini?
Av başladı.
Oy kör vurdum lan.
Bir cem var.
Çekilin yolda. Bomba yolda. Sarmal dostum yolda.
B temiz. Kijo.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
Helal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
O da gitti ya.
Oy.
C
Geldim Sofya.
Hem de kaliteli.
Tam kafadan.
Helal be.
Ne oluyor size kanka? Ne oluyor size?
Furkan.
Bir düşman kaldı.
Yine açıldı.
Tamam nasıl bir
Eyüp kanka.
Aha geldi. Burada burada.
Beni geçecekti.
Vuracaktım ben.
CİGOLADALI BAZDAAA.
Normalde yasak değil mi?
Yasak.
Ama derecesiz girmiş. Derecesiz girmiş.
Kısıtlanıyor.
Arka bakıyorum ben.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi dol.
Sky.
Bakamadın gibi.
Eğil.
Ne diyor lan?
Sky Sky Report kanka direkt.
Ee, direkt rapor at.
Spike yerleştirildi.
Ana göster baba sen.
<laughs> Solunda da var kanka, solunda da var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kanka bekle, çıkma çıkma. Aha öldü.
Ben ben çıkacağım.
Aynı yerde Sofi, çıkma vursana.
Biliyorum biliyorum da.
Bir düşman kaldı.
B P B.
Helal lan helal.
Saldıranlar kazandı.
Ez yazın ya şunlara. Ez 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 ez. Helal.
Buradan videonun sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakıyorum çünkü. Videoyu izleyip abone olmayı unutuyorsunuz. Burası Twitch'teki abonelik sistemi gibi değil. Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz.
Evet.
Yani abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet. Ahmet, senin diyeceğin bir şey var mı?
Ben de selam yollayabilir miyim? Ben var.
Yollayabilirsin kanka.
Buradan Beyaz Futbol Ailesi yorumcularına Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin ve Rasim Fucking Çakar ve tabii ki de o Onur Yıldız abime selamlar olsun.
Evet. Aleykümselam. Evet. Evet. Hadi elinize sağlık beyler tekrardan.
Oğlum kapat artık, ne saçma saçma konuşuyorsun.
Eyvallah kanka.
Şeytanla dans ederken, üşürken her gece biz neredeydiniz? Mutfakta pişirirken, sokakta yok satarken, çıkarken en dipten biz neredeydiniz? Ekipler sataşır, ben ailem için savaşırken, ölürken her gece biz neredeydiniz?